Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere bugün şerbetli ekmek tatlısı hazırladım. Ekmek tatlısı da olur mu demeyin. İnanın muhteşem oluyor. Özellikle de canınız tatlı çektiği zaman evde malzeme olmasa dahi hazırlayabileceğiniz ana malzemesi 2 adet ekmek ve şeker olduktan sonra bu tatlıyı yapabilirsiniz. Nasıl hazırlanır, nasıl yapılır gelin hep birlikte öğrenelim. Burada benim ekmeklerim var. Şimdi ne yapacağız? İlk aşamada ekmeklerimizin şöyle kabuk kısımlarını ayırıyoruz. Çünkü ekmeklerimizi kızartacağız. Kızardığı için kabuklarını ayırmamız lazım ki hepsi aynı renk olsun. Şöyle kenar kısımlarını bakın. Üst üste koyduğum ekmeklerin kabuklarını alıyorum. Şöyle kare şeklinde ekmek dilimlerini bakın kestim. Bu şekilde çok kolay ve çok basit. Ne kadar isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Ben cam bir fırın kabına yapacağım. Her evde olan cam kaplardan ona göre ölçülerinizi ayarlayabilirsiniz. Evet. İlk aşamada ekmeklerin kabuklarını ayırdık. Yetmeyen yere de şöyle yarım dilim olarak koydum. Ve şimdi hazır. Bunları fırında güzel çıtır çıtır kızartacağız. Üstüne hiçbir şey sürmemize gerek yok. Fırınımızda kızarmak üzere götürüyoruz. O kızarırken biz de şerbetini hazırlayalım. Şerbet için ne gerekli? 3 bardak şekere ihtiyacımız var. Biraz tatlı oluyor. Eğer çok diyen arkadaş olursa yarım bardak indirebilir şekeri. Üzerine de 2,5 bardak su ilave ediyorum. Evet. Birazcık da limon suyu ve ocağa kaynamaya götürüyoruz. Evet, şerbeti ocağa götürüyoruz ve ocakta kaynamasını bekleyeceğiz. 5 dakika kaynamak yeterli olacaktır. Şerbetimizi soğutmak için kenarda bekletiyoruz ve ekmeklerimiz kızardı. Biraz beklettim. Şu anda ekmeklerimiz soğudu arkadaşlar. Çıtır çıtır bakın. Nar gibi kızardı. Bu kadar kızartmak yeterli. Şerbetimiz de bir 5 dakika oldu. İlk sıcaklığı gitti. Çok hoşur hoşur kaynak değil arkadaşlar. Çok kaynak dökmeyin. Ekmekleriniz hamur olur. Hamur olmaması lazım. İşte şerbetimiz burada. Bakın elimle tuttuğuma göre fazla sıcak değil. Şimdi şerbeti verelim ekmeklerimizin üzerine.
Özellikle benim canım tatlı çektiği zaman hemen evde bakıyorum ki malzeme yok. Bu tatlıyı yapıp hazırlıyorum arkadaşlar. Çok ben beğenerek tüketiyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Siz de yaparsınız. Tatlılarınızın arasında değişik bir alternatif olarak siz de uygularsınız. Evet, şerbetini güzelce ekmeklere döküyorum. Çok dediğim gibi hoşur hoşur kaynak dökmeyin ki hamur olmasın. Şimdi şerbeti içecektir. Yarım saat gibi bir zaman içinde zaten şerbeti tamamen içecektir. Evet. Bakın şerbeti içti tatlımız. Şimdi üzerini süsleme aşamasına geçtik. Ne koyacağım? Benim evimde ceviz içi var. Ceviz koyuyorum. İsterseniz Hindistan cevizi, fındık, ne bileyim fıstık, her şeyi koyabilirsiniz. Hatta krem şanti de sürebilirsiniz. Krema da sürebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize, hayal gücünüze kalmış. Ama ben en pratik yoldan, en kolay yoldan, en de ucuz yolundan sizlere bir tatlı tarifi vermek istedim. İşte bu kadar basit. Servisini yapalım şimdi. Bir tanesini alıyorum. Tabağıma koyacağım. Çok güzel görünüyor. Bu tatlıyı deneyin. İnanın çok memnun kalacaksınız. Siz de evinizde her zaman yapmak isteyeceksiniz. Çocuklarınıza yapın. Severek tüketeceklerdir. Evet, bir tanesini servis tabağına koydum ve servisini yaptım. Umarım sizler için hazırlamış olduğum şerbetli ekmek tatlısı tarifimi beğenmişsinizdir. Siz de yapar hazırlarsınız. Şöyle bakın, keselim, servisini yapalım. Muhteşem görünüyor. Şerbeti içti, çok az dibinde kaldı. Bu şekilde tüketilecek. Evet arkadaşlar, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Bildirimleri açın. Özellikle söylüyorum arkadaşlar, bildirimleri açın. Abone olan arkadaşlar bildirimleri açarsanız yayınlanan tariflerden haberdar olursunuz. Çünkü bildirim gelecektir. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.